Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu videoda sizlere 2011 batch kodlu Dior Homme Intense parfümünün Emre Geldi ve Delamore parfüm tarafından yapılan muadil çalışmasının benzerlik ve performans hakkında yorumlarımı dile getireceğim. Arkadaşlar bu incelemede Dekantevi'nden aldığım orijinal parfüm ile bir kıyaslama videosu olacak aynı zamanda. Öncelikle Dior Homme Intense bilmeyenleriniz için söylüyorum. Parfüm tarihinin gelmiş geçmiş en iyi erkek parfümlerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. Bu parfüm genel anlamda lavanta ve baskın bir iris notası ve aynı zamanda ruj kokusu efektiyle bayağı rağbet gören bir parfüm. Açıkçası erkek olarak pazarlanan bir parfüm olsa da ben bunu hatta daha doğrusu bu parfümün unisex, hatta bir tık kadına kaydığı kanısındayım. Çünkü yani bana göre bu parfüm bir kadın çantası gibi kokuyor. Onun sebebi de az önce söylediğim gibi bu ruj kokusunun efektinden olmasından kaynaklı. Yani bir makyaj çantası gibi adeta. Ama şu da bir gerçek ki bu parfümü ne zaman kullansam başta eşim olmak üzere bütün kadınlar tarafından beğeniliyor. Gelelim muadil firmalarımızın bu parfüme olan yakınlığına. Öncelikle Delamore parfüm ilk açılışında lavanta ve iris notaları gayet güzel başlangıç yapıyor. Fakat parfümün orijinalinden tanıdığımız ruj efekti maalesef Delamore'da kendini hiç hissettirmiyor arkadaşlar. İlk kullanımdan 2 saat sonra bile kokuda bir farklılık gözlemleyemedim ben. Odunsu notalar ve vetiver hissiyatı kapanışa yakın bir şekilde kendini belli ediyor ama malumunuz Delamore kullananlar zaten bilir. Tek düze giden parfümlerden bir tanesi olmuş maalesef. Performans konusunda klasik Delamore tabiata hakim, rahatlıkla günü çıkartıyor. Ama dediğim gibi yani koku yakınlığı çok zayıf olmuş. Bu yüzden parfüme ben 10 üzerinden 5,5-6 verebiliyorum en fazla. Diğer muadil firmamız olan Emre Geldi. Ben bu parfümü Emre Geldi'den Unique seriden almıştım arkadaşlar. Normal standart serisinden değil, birazcık daha pahalıya almıştım. Şişeden de anlaşılacağı üzere bayağı bir eski bir şişe tasarımı var. Bunu yani yaklaşık 2 sene falan olmuştur herhalde aşağı yukarı alalı. Ama işler Emre Geldi tarafında daha iyi. Çünkü kokunun katman katman geçişleri gayet güzel. Açılışındaki iris notası lavantaya oranla biraz daha baskın ama gayet dengeli bir geçiş yaptığı için rahatsız etmiyor. Kokunun karakterini tamamlayan ruj efekti Emre Geldi'nin bu çalışmasında gayet iyi hissettiriyor. Güzel bir ilerleme kaydediyor. Parfümün açılış notasındaki ufak tefek nüanslar dışında orta ve dip notalarının yakınlığıyla ben bir hayli beğendim.
Performans ve yayılım ise beklentimin çok üstündeydi. Kalıcılık konusunda da orijinali gibi gün içerisinde tazeleme hissi uyandırmıyor. Ve parasının hakkını fazlasıyla veriyor diyebilirim. Emre Geldi ise bu çalışmasından ötürü 10 üzerinden 8 rahatlıkla vererek tavsiye niteliğinde önerebileceğim bir çalışması olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.